Ne kadar zamanda şarj oluyor? Başka 8 saat bu araba ama hızlı şarj da olabiliyor. 2 saate kadar düşebiliyor. Öyle mi? Kapasite göre şarj ünitesinin e, e, özelliğine göre. Evet. Tam size uygun. Gelecek nesil temiz. Karbon salınımı yok. Geleceği geleceğe hazırlıyor Balıkesir'i. Biz de öncü olacağız bu konuda. Teşekkürler. Karbon salınımı olmayan, temiz, çevreci kaynakları balıkesir'de hep birlikte oluşturacağız. Tamam. mı? Kendine i̇yi, iyi bak. Hadi bakalım. <laughs> Haydi hazırız. hayırlı Hayır, olsun. Elektrikli <laughs> elektrikli. <Ha>. <gülüyor> elektrikli. <laughs> Yeni Ben oraya geçtiğimiz yok değil mi?